Siyasi heh, aynen.
Tarım arazisi olmayan bölgelerde. Bu çok önemli. Bak onu da hatırlatmak isterim.
Siyasilerin de seçim vaadi olarak kullandığı bir şeydi.
Bize böyle gelsinler.
Yani böyle yapacağız, enerjiyi düşüreceğiz Güneydoğu Anadolu'da.
Tabii. Tarım
Bize böyle gelsinler. Bize projeyle
Çok güzel proje.
işte evet.
gelsinler. Bize taraftarın cebine gözünü dikip taraftarın cebinden parayı nasıl alırım diye gelmesinler.
Ama yeterli mi?
Böyle projelerle, böyle
Bence yetersiz proje.
Yo bence
üretimlerle. Bu çok güzel bir şey.
Hayır yani güzel bir şey ama bu işin maddi boyutunu çözecek.
yo. Ya şimdi
Kulüplerin cebini
Bir dakika şimdi maddi boyut
Erdal şu
kolaylaştıracak.
bu bir proje.
anda
Bence abi ama yetersiz.
Bak geçen gün Ahmet Ağaoğlu'nun bir açıklaması var biliyor musun?
Artırmaları gerekiyor. Kimin? Hangi açıklaması?
Ahmet Ağa Trabzonspor Kulüp Başkanı.
Trabzonspor Kulüp Başkanı'nın açıklaması var.
Hangi?
Bu bizim diyor deplasmana gidip gelmemiz diyor 5 milyar para diyor.
Tabii canım.
Biz diyor bunu diyor tolere edemezsek diyor biz ne yapıyoruz diyor.
Ya tabii ki.
Şimdi para her şey oldu artık. Çünkü her şey dolarla.
Ya tabii ki öyle.
Dolayısıyla bu bir örnek. Yani bu kalkıp da evet federasyondan böyle bir üretim, böyle bir proje varsa helal olsun. Ama şimdi mesela ben yine diğer takımlarla polemiğe girmemek adına Beşiktaş'tan örnek vereyim. Bizim stat yapılırken akıllı stat diye yapıldı. Nerede abi stadın aklı?
Bizimki de.
Stadın aklı nerede abi?
Bizimki de üstü kapanacaktı.
Hani abi?
Kapanmadı.
Nerede bu projelere bu paralar veriliyor?
Kapanmadığı için de zemin iki kere değişti ya. Yeni stat.
Hibrit çim yaptılar. Bak akıllı stat. Stadın tavanından enerji üretilecekti. Bilmem ne onun ışıkları öyle bedavaya gelecekti. Hibrit çim yapıldı. 10 sene çimle ilgili problem olmayacaktı.
Kaç yılında yapıldı abi?
Karşıdaki Süzer Plaza'nın camından vuran güneşin yansımasından çimler sarardı ya.
Ya bu çok enteresan bir olay ya.
Yuh!
Harbiden bu çok, ben geçen gün sen programda söyledin. Daha sonra ben bunu araştırdım. Baktım, dikkatimi celbetti. Ya <laughs> o bunu yapan mimar, ya kimse bunların başındaki, ya bunu
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ve daha ben de daha abuk sabuk bir olay söyleyeyim. Şimdi bizim stat İnönü Stadı iken akustiği Sami Yen'le beraber en iyi statlardan bir tanesiydi.
doğru Kadıköy uçup gidiyordu anasını satayım.
Ama şu anda uluslararası bir araştırmaya göre Beşiktaş da ilk 5'te.
Şimdi bak, şimdi bu stat yapıldığında ki biz bu projeyi onaylamadık taraftar olarak, gruplar olarak onaylamadık. Çünkü stat ticari stat olarak inşa edildi. Mimarisi felç etti ortalığı.
Ya biraz da o, çok özür dilerim.
Kapalı
Milli
Bak çok önemli burası abi, lafını unutma. Kapalı tribünle kale arkası tribününün sırtı açık.
sarayları.
Bağırdığın zaman ses arkadan dışarıya gidiyor. Sahaya inmiyor.
Ama Arjantin'de yapılan bir araştırmaya göre Beşiktaş tribün atmosferi, yani stat atmosferi dünyada ilk 3'e girmiş.
Ya şimdi sen Quaresma'nın Talisca'ya falan söylediği lafı biliyor musun?
Bu neye göre yapıldı peki?
Talisca falan işte aynı senin dediğin gibi stadın akustiğine falan ambiyans hasta oluyor. Sen de bir de diyor İnönü stadını görseydin diyor yıkılmadan evvel diyor.
Şöyle bir şey var şimdi.
Quaresma. Tamam mı? Yo, şu anlatacağım hemen burayı geçiyorum, önemli çünkü.
Şimdi
Bu stadın dedik ki ses içeride kalması için bak akıllı stat kaç milyon dolara yapıldı bu stat. Bu açıkta kalan tarafları kapatalım. Ne dediler biliyor musun?
Ki doğru. Ama bunun mimar yapan mimar hesaplaması lazım. Biz oraya flama astığımızda akşam flamayı unutursak flama delik deşik olur. Denizden gelen rüzgardan dolayı. Bunu mimarın hesaplaması lazım. Dediler ki rüzgar sirkülasyon, rüzgar vurduğunda çıkacak yer bulmazsa çatıyı atar dediler. Bak.
Şöyle bir şey daha var. Ben seni desteklemek adına söylüyorum.
Şimdi sen nerede bu para?
Şimdi Anıtlar Kurulu, şimdi bak Anıtlar Kurulu.
O ayrı, o ön tarafta ya.
Çünkü eski
Anıtlar Kurulu yalnız eski açığın oradaki bölümle alakalı. Öbür tarafta bizim anıtlarla ilgili bir durumumuz yok.
oraya geleceğim. Desteklemek adına söylüyorum. Çünkü biliyorsun İnönü Stadı bir tarihi dokusu vardı. O kapıların arka taraftaki o şey vesaire. Dolayısıyla Anıtlar Kurulu'ndan bu konuyla izin alınamadı o dönemde. Öyle biliyorum.
Yine de alınamadı zaten. O duvar duruyor.
O duruyor evet. Milli saraylar var bu işlere bakan. Bir de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Boğaz görünümlü diye, Boğaz görünümlü bir tane çivi çakamıyorsun baktığın zaman.
Ki onların hepsi izinleri alındı abi. Orada sorun yok. Benim anlattığım konu başka.
Ondan sonraki aşamada acaba diyorum hani orada
Hayır, hayır, hayır. Ben bütün olaya vakıfım. Hatta stadın 50 metre Ertuğrul Günay zamanı işte stat kayıyor diye bağırmalar falan filan var o zamanlar. O dönemlerde stadın arkasına 50 metre kayarak yapılmasının da o zamanki Mehmet Baykan Gençlik Spor Müdürü,
Gençlik Spor Genel Müdürü
Genel Müdürü, stadın arka tarafı o 50 metrelik alan Büyükşehir Belediye'ye ait. Maslak'taki poligonun yanındaki Gençlik Spor Müdürlüğü'ne ait olan, devlete ait olan kısımla değiş tokuş yapılıyor belediye ile.
devlete ait.
Burası Gençlik Spor Müdürlüğü'ne veriliyor. O da Beşiktaş'a tahsis ediyor spor amaçlı. Dolayısıyla biz orada parantez içinde çok büyük bir anekdot olarak vereyim. McDonald's'ın, o zaman McDonald's o işte Anıtlar Kurulu'nun olduğu dediğin yere şube açtı. Dedik ki McDonald's'ın rengi sarı kırmızı, burada iş yapamaz kardeşim.
Evet, o siyah beyaza çevirdi.
Biz onu siyah beyaza çevirttirdik. Dünyada tektir.